Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte X P hapishanesine geldik. Buradan çıkmaya çalışacağız. Ama videoya geç önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hazırsanız başlayalım bakalım. Evet, böyle bir yere geldik. Burada X P'ler var bir sürü. Aha, tamamdır. Karşı tarafa geçemiyoruz galiba. O zaman burada bir şeyler aramamız lazım. Hmm, ne olabilir burada? Şunun altında bir şey olabilir mi? Aha, burada boşluklar var ama burada hiçbir şeyler yok galiba. Ee, şuradan şöyle bir bakalım ne var burada. Şurada bir şey var mı? Burada, aha, şurada bir barel var. Yani orada bir sandık var ama oraya uzanabilir miyim bilmiyorum. Şöyle şuradan uzanmaya çalışsam. Aha, uzandım harbiden. Bir saniye, ne yazıyor burada? Stained glass'ı kırabilirsin diyor. Ee, burada öyle bir şey yok ki. Başka bir sandık daha mı var acaba buralarda? Ama ben bu arada burayı nasıl açtım ya? Ha, şuradan açılıyormuş. Tamamdır, ben de diyorum nasıl açtım burayı ya. Bayağı enteresan. Başka şurada bir şey var mı? Aha! Oo, işte bu. Tamamdır. Diğer sandığı da bulduk. Burada başka bir şey var mı? Şöyle bakalım bir. Burada galiba başka bir şey yok. O zaman bunu ne yapabiliriz? Iron Bars kırıyor zaten. Aha, bunu kırsak. Ha, cam olan yerler burası. Anladım. Tamamdır. Ben de diyorum bunu nereye kıracağız? Ee, burada ne var? Böyle sandıklar var. Şu sandıklara bakalım neler var. İlk şu sandıktan başlayalım. Ne var burada? Bura boş. Bu da boş. Ee, daha niye koydunuz lan bu sandıkları? Şöyle şuna bakalım bakalım. Bu da boş. Ee, bu ne? Aa, burada bir lever var. Diyor ki e, siyah yünün üstüne koyabilirsin diyor. Siyah yün işte burada. Hop koyduk ve geçtik. Oha, tamamdır. İlk bölümü tamamladık galiba. Burada ne yapabiliriz? Aha, burada bir basınç plakası var ve bir yere gidiyor yol. Ee, ne diyor? Made a trapdoor mu? Aa, tuzak kapısı yapacağız. Tamam, anladım. Şöyle hemen şuradan blok kırmaya başlayalım o zaman. Bize bir crafting table, altı tane de odun lazım. Yani toplamda on tane odun lazım. Bakalım inşallah burada vardır on tane odun. dört, sekiz, on. Tamam, evet doğru. Hepsi var burada demek ki. Şöyle bir crafting table. Şunu şuraya koyalım. altı tane de şey zaten. Hop tamamdır. Şimdi bunu böyle yapacağız. Eğileceğiz ve gideceğiz. Hop şöyle gidelim bakalım. Ama bayağı iyi gidiyorum vallahi. Yakışıklıyım zaten. Evet. Burada ne var? Burada şurada bir şey var. I love this mi? Ha, buranın arkasında bir şey var mı acaba? Hop göremiyorum ama e, bence buranın arkasında bir şey var ama emin değilim. Neyse, şeylerin arasını bir arayalım o zaman. İlk önce şunların arasını arayalım. Burada hiçbir şey yok. Ee, şuralarda hiçbir şey yok. Ee, burada aha, burada bir blok kırık. Ne var burada?
Aha bir basınç plakası var. Tamam. Demek oraya bir şey atacağız galiba. Ee, başka yok ama oraya atacağımız şey acaba burada bir şey var mı? Aa, burada bir şey var galiba. Yok, burada bir şey yok. Ee, ne yapacağız? Allah Allah. Bu tarafa da geçelim. Aa, burada bir sandık var. Tamamdır. E, burada başka bir şey var mı acaba? Aha, burada bir buton var ama benim bu tarafa geçmem lazım. İzin vermiyor ki geçmemize. Allah Allah, acaba bu toprağı oraya atarsam orası açılır mı? Şöyle atalım bakalım. Aa, harbiden açıldı. Düşündüğüm şey oldu. Burada bir tane buton var. Basalım bakalım butona. Ee, bunlar ne böyle? Variller var burada. Full. Ama galiba hepsi içi boş. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Hop. Aha, dur. Bir dakika. Ee, how to place click on the button diyor. Tamamdır. Ee, this button from a hook. Ha, diyor ki şuraya doğru bunu koyarsan eğer ve inersen bottan öbür tarafa geçersin diyor. Deneyelim bakalım. Şuraya kadar geldik, indik. Oo, harbiden geçtik. Oo, bayağı iyiymiş bu. Ee, burada ne var? Burada parkur var. Allah, ben bu parkuru nasıl yapacağım ya? Şöyle deneyelim. Aa, yok olmuyor. Hop, tamam. Ben parkur profesyoneliyim biliyorsunuzdur. Anlatmama gerek yok. Of, orası çok zor be. Neyse yapacağız ama bir şekilde. Şöyle bir daha deneyelim. Allah, şöyle double jump yapmam lazım. Şöyle yapsam. Hop, hadi bakayım. Hop hop hop. Tamam. Şöyle burası çok zor. Aa, zıplayamadım ya. Harbiden ben parkuru o kadar uzun yapıyorlar yani. Onu, onu hiç sevmiyorum ben. Şöyle devam edelim bakalım. Bu kadar uzun yapmayın be şu aralığı. Hop tamamdır, yaptım. Buradan sonrası basit zaten, yaparım ben. Ama burası sanki çok uzak. Hop tamamdır, bunu da yaptım. Şöyle şunu da açalım. Hop hadi bakalım, bunu da yaptım. Şöyle şunu da açalım. Hop hadi bakayım, bunu da yaptım. Ve son olarak hadi bakayım. Hadi bu da son işte. Hop tamamdır. Buradan ben şuraya atlayayım. Tamam. İşte burayı da yaptım. Şimdi buradan geçelim. Aa, burada bir tane var. Bir parkur daha var burada. İşte bu parkuru da yapalım o zaman. Hop Allah, bayağı zor burası. Buradan nereye gidiyoruz şimdi? Bir düşünelim. Buraya çok daha şuraya gidiyoruz. Buradan oraya doğru gitmeye başlayalım bakalım. Şimdi bu arada bir dakika. Ben parkur yaparken niye video like atmıyorsun? Video like at, abone ol, bildirimleri aç. Hadi bunları yaptıysan yorumlara yaz. Hop bakalım şöyle. Hadi geçeyim artık. Allah Allah. Bu da ne ya? Of. Bayağı kötü oldu bu. Hop. Daha çok sıkıldım şimdi. Sinirlendim, daha ilk yeri geçemiyorum. Çok çarptı. Neyse. Ee, şöyle bir daha deneyelim bakalım. Hop. Hadi bakayım, tamamdır. Profesyonelim biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok biliyorsunuz diyeceğim de. Buraya atlayabilir miyiz? Evet, atlayabiliyoruz. Şöyle şuradan şunu indir. Şuradan şunu indir. Şuradan şunu indir. Şuradan şunu indir. Hop. Hayır.
Ya of, olamaz ya. Nasıl düştüm orada? Neyse. Aa, en başa döndük bir daha. Oo, çok kötü oldu bu. Hadi bir daha deneyelim o zaman. Şöyle. Hadi bakalım. Aa, şurayı çok uzun yapmışsınız be. bir, iki, üç, dört blok arama olur be. Neyse. Şöyle bir daha. Hadi. Yok. Hadi. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Oo, bir daha. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Tamam. Of. Çok sıkıldım ya. Çok sinirlendim. Hadi bakalım bu sefer tek de yapacağım. Bayağı sinirlendim buna. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hop. Hop. Vallahi tekne yapıyorum galiba. Evet işte bu. Tekne yaptım. Ne yapacağız bakalım. Buradan geçelim. Aha. You are escaped. Ee, filan diyor. Kaçmışız da. Buradan nasıl kaçtı? Ee, benim şuraları kırıp çıkmam lazım o zaman. Hemen çıkart beni buradan. Galiba buna basıp çıkacağız. Hadi basalım. Ha? Harbiden kaçtık. Beni buraya ışınladı. Oo çok iyiymiş vallahi. Bayağı hoşuma gitti. Ama acıktım ben biraz. Oo tamamdır. Bundan sonra gitmeyeceğim öyle yerlere. Vallahi mis gibi köyümdeyim vallahi. Herkes burada. Evet tamamdır. Doğru köyde gelmişiz bu arada. Dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz like atın bakayım videoya. Hadi abone de olun. Bildirimleri açın bakalım. Neyse ben şimdi evime gideceğim, uyuyacağım. Yemek de yiyeceğim. Umarım iyi vermişsiniz. Yemeğim var değil mi? Aynen var, tamamdır. Biraz uyuyacağım, yemek yiyeceğim. Umarım iyi beğenmişsinizdir. Sağda ve solda iki video çıktı. Sağdaki ve soldaki videoları tıklamayı unutmayın bakalım. Hadi bakalım tıkla tıkla. Sağdaki ve soldaki videoyu tıklayın bakayım. Çok sinirlendirdiniz şu an. Yapmadınız. Hala izliyorsunuz burayı. Ee? Hadi tıklayın bakalım oralara da. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi sağda solda. Bak şurada ve burada. Tıklayın aynı benim gibi. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Hadi başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.